Türkiye hukuk sisteminde ve infaz rejiminde maalesef ki yeri olmayan bir uygulamayla karşı karşıyayız biz hukukçular olarak da. İmralı Ada Hapishanesi'nde gerçekleştirilmeyen aile ve avukat görüşleri hukuksuz olduğunu defalarca gerçekleştirilmeyen bu görüşmelerin hukuksuz olduğunu defalarca tüm hukukçular tarafından dile getirildi. Görüşmelerin yapılması için aileler ve avukatları sürekli başvuruda bulunuyor. Ancak bu başvurular cevapsız bırakılıyor. Çeşitli disiplin cezaları gerekçe gösteriliyor ancak yine hukuktaki aleniyet ilkesinin gereği yapılmıyor. Bu kararlar avukatlarına gösterilmiyor. Bu cezaların gerekçelerinin ne olduğu bilinmiyor. Ve bu şekilde uygulanan bir İmralı infaz rejiminde hani bir başvuruya bunun kaldırılmasına ilişkin yapılan başvurulara ne kadar sürede cevap verilebilirliğine ilişkin de maalesef öyle bir hukuksuz uygulamayla karşı karşıyayız ki buna ne sürede cevap verilebileceğine ilişkin de hukukta bir cevabı kalmamış oluyor. Çünkü zaten baştan beri hukuksuz devam eden bir uygulamadan bahsediyoruz. Şunu söyleyelim, 2022 yılında Diyarbakır Barosu üyesi 107 avukatın mesleki haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle ve baroların insan hakları savunuculuğu sorumluluğu hatırlatılarak Diyarbakır Barosu'na İmralı'da bulunan müvekkilleri için bir görüşmenin artık gerçekleştirilmesi adına Diyarbakır Barosu'na bir başvuru yapıldı. Bu başvuruya binaen ve avukatların ve baronun yüklendiği sorumluluk gereğiyle bunun bir hak ihlali olduğu genel CPT değerlendirmesi ve İmralı infaz rejiminin hukuksuzluğuna da değinerek bu görüşmelerin artık gerçekleştirilmesi gerektiğine ilişkin 2022 yılında Adalet Bakanlığı'na başvuru yapıldı. Tabii bundan önceki işte 2021 yılında da tekrardan baronun buna ilişkin temel hak ve özgürlüklerin ihlal edildiğini, anayasa ve AHİS'in bu noktada güvence altına aldığı temel hak ve özgürlüklerin ihlal edildiğine ilişkin başvurusunu da yine eke alarak 2022 yılında 107 Diyarbakır Barosu üyesi avukatın başvurusuyla böyle bir başvuru gerçekleştirildi. Ancak buna bir yılın sonunda cevap verilmedi. 2023 yılında tekrardan önceki süreçte dahil edilerek Adalet Bakanlığı'na bir başvuru daha yapıldı. Burada hem meslektaşlarımızın İmralı Ada Hapishanesi'nde bulunan müvekkilleriyle görüşme noktasındaki savunma haklarının ihlalleri, mesleki faaliyetlerin engellenmesi ve baroların yüklendiği aslında insan hakları savunuculuğun sorumluluğu gereği olarak bu şekilde Diyarbakır Barosu'nun başvurusu oldu şeklinde söyleyelim. Bu daha doğru olur. Yine 2023 yılında yapılan başvuruya da herhangi bir cevap verilmedi. Geldiğimiz yer itibariyle, zaman itibariyle son olarak 22 Ocak'ta yine Diyarbakır Barosu üyelerinin de olduğu farklı barolardan 1330 avukatın bu noktada imza verdiği Ve uzun süredir yine bu tecrit ve savunma hakkının ihlalinin AHİS'e, anayasaya aykırı olduğuna ilişkin Türkiye'nin de taraf olduğu uluslararası sözleşmelerdeki kurallar ve koruma altına alınmış olan hakların uygulanmasının bir mücadelesi olduğunu tekrardan hatırlatarak yine tüm hukukçular tarafından bunun altı çizilerek tekrar bir Adalet Bakanlığı'na başvuru gerçekleştirildi. Aslında insani ve hukuksal bir olgu taşıyan her bir bireyin bu tecrite karşı bir söz kurabilmesi gerekmektedir. Maalesef ki tecritin ve Kürt sorunun çözümsüz bırakma iradesinin karşısında tecritten bahsetmek, bunun hukuki açıdan dahi ulusal ve uluslararası hukuka aykırı olduğunu söyleyememek, bütün bunun tüm hukukçular tarafından dile getirilememesi toplumun, hukukun, bireylerin ifade özgürlüğünün siyasal iktidarın kontrolünde olduğunu da göstermekte. Bunun da bir göstergesi. Siyasallaşan yargının hukuk devleti ilkesiyle çeliştiğini ifade etmek gerekir bu durumda. Bu noktaya değinmek isterim ve bu sebeple tüm hukukçuların aslında bu konuda sessiz kalmaması gerektiğini bir kere daha buradan ifade etmek isterim. Sadece hukuk sistemi üzerinden değil, Sayın Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğüne kavuşması, İmralı'daki tecritin ortadan kaldırılması aslında bu noktada söz kurabilme ve bu noktada hani buna karşıt söylemler geliştirme durumu aslında tüm alanlarda ve bu ülkenin demokratikleşmesini isteyen tüm bireylerin söz kurabilmesi gereken bir alan. Sadece hukukçuların söz kuracağı bir alan değil ve bunun aslında gerçekleşmesi Türkiye'nin demokratikleşmesinin önünün açılması anlamına da gelecektir. Bu ülkede bu İmralı tecritinin kaldırılmasıyla aslında bu ülkede temel hak ve özgürlüklerin, demokratik hakların kullanılabilmesinin önündeki engellerin ortadan kaldırılması demek olacaktır. Bu sürecin aslında Türkiye'yi hukuktan uzaklaştırıp kuralsızlık girdabına sürükleyecek keyfi tutum ve davranışlardan kaçınacak şekilde tüm alanların ortak sorumluluğu olduğunu da belirtmek gerekir. Bu hususta da Diyarbakır Barosu'nun tecrit son buluncaya kadar da meslektaşlarımızın mesleki faaliyetlerini yapmasının önündeki engelin ortadan kaldırılacağı zamana kadar da çalışmasını ve sözünü kuracağını, başvurusunu takip edeceğini de belirtmek isterim.